Hazır mı? El yapımı. Bu serinin ilk videosunda hazır yapma videosu. İyi, oğlum, oğlum ne oldu, iyi misin? Kanka. Ankaralı tartışma. Başkanı. Ankara
Hı?
Herkes istiyor.
Niye bana gelmiyor?
Nasıl?
Bana niye moderatör? Ha geldi. Tamam. Al Ecrin, seni moderatör yaptım. Standart moderatör oldun. Enes al. Sen de standart moderatör oldun. Al işte moderatör oldun Ecrin. Enes sen de moderatör oldun. Rüzgar, Rüzgar seni de yapıyoruz moderatör. Standart moderatörsün artık.
Bir de söyle.
Mesajlar geliyor mu? Ecrin mavi oldun. Einstein sen de moderatörsün. Sen de standart moderatörsün. Artık hepiniz moderatör oldunuz. Şimdi var mı başka moderatörlük isteyen? Eşinizi, dostunuzu, akrabanızı hepiniz, hepsini getirin. Hepsini moderatör yapacağım. Bugün moderatörsünüz. Hadi bakalım. Ne demek, ne demek. Ben teşekkür ederim. Tamam, bundan sonra yayınlarımızda kaç tane moderatör var? Enes, Ecrin, Defne, Iceland. Ondan sonra kim var? Rüzgar Polat.
Arikto. Sağ ol abi. dört galiba. beş, beşten fazla var sanırım. Moderatör. Geçen gün İsmail'le Rüzgar diye birini yaptık. Ee, başka kimi yaptık ya? Hatırlamıyorum ki. Herkes standart moderatör artık. E, peki şimdi ne olacak? Şimdi siz moderatör oldunuz, ne oldu? Ne yapacaksınız? Tamam, seni de yapıyorum Miyagi. Seni de standart moderatör yapıyorum. Sen de standart moderatör oldun. Tamam, sen de standart moderatör oldun. Ama moderatör yaptıklarımı kesinlikle yayınlarıma bekliyorum arkadaşlar. İşimizi yapacağız. Yani moderatör oldum ben bir daha yayınlara gelmem yok. Moderatör olduysanız yayının açılır açılmaz geleceğiniz. Herkes paşa oldu. Kingo'nun kanalında herkes King oldu. Paşa değil. Ne demiş? E abim şöyle bir ki ben bazı X yayınlarında moderatörlüğüm var, ondan istiyordum. Abi adamsın, hep geleceğim. Gelirim abi. Tamam abi, merak etme, tamam. Mesela Ecrin bize bir anlatsana bakayım nasıl bir moderatörlük yaptın? Dinleyelim. Şimdi ben hiç bilmiyorum. Bilmediğim için soruyorum. Evet Ecrin, bizi aydınlat. Sen geliyorsun Ecrin, sıkıntı yok o konuda zaten. Önemli olan nasıl moderatörlük yapılır? Bize hemen hızlı bir eğitim ver. Hadi bakalım. Daha önce nasıl yapmıştın? Abi yazmam çok uzun sürer. Ufak ufak söyle işte. Modun görevi nedir? Bak Iceland sormuş. X'teki görevin neydi? Hadi bakalım anlat. Özet bak burada bir tartı oyunu ne oldu? Abi kimse gelmiyor ki yayına. Böyle altı kişiyi tartıyoruz tartıyoruz. Bir anlamı olmuyor. Ha, tartı burada yanımda. Açarım görüntüyü. Tartarız bir şeyler de. Herkesi moderatör yaptık abi. <laughs> Kim? Normal standart insan kalmadı. Kim kazandı? Kimse kazanmadı. Hepiniz kazandınız işte. Daha hepiniz moderatör oldunuz. Çağırın akrabalarınızı. Deyin gelin, bedava moderatörlük veriliyor. Bedava moderatörlük.
Ya tartacaktım da. Ya baktım beş altı kişi varız. Ne ya, bir anlamı yok ki. Abi abartma diyor. Abi kanalı büyütürsen iyi olur. Abi kanalı nasıl büyüteceğiz ki? Adam bizim şeyimizin, yani şöyle oyun oynuyoruz ya, kelime oyunu. Adam oyunu aldı, oynadı. Her gün on bin, yedi bin, sekiz bin, altmış bin izleniyor. Biz yapıyoruz, yüz kişi izliyor, izlemiyor yani. E, dedim o zaman sıkıldım. Abi modun görevi istenmeyen şeyleri kaldırır, uygunsuz metinleri siler ve, ve bazı buna benzer şeyler. Mistik salatalık geliyor mu? Bilmiyorum. Gelir mi gelmez mi? Gelmesini istiyorsanız kalbe basın, ona bildirim gelir. Tamam doğru, hafta sonu şey hafta içi okuldan dolayı. Bir de seni taklit ediyorum. Of. Aynen aynen. Ya Emirhan diye biri var ya. Adam adam geldi yayınımızı izledi. Hatta birkaç tane yazdığını gördüm biliyor musunuz? Ve gitti kendi kanalında bunu yaptı. İnanılmaz bir şey. Ne yapalım ya? Millet başarıyorsa başarsın abi. Tartı oynayalım demiş. Tartı mı? Abi tartı oynayacağız da. Hafta sonu saat kaç video açacaksın? Ben genelde hafta içi hafta sonu saat sekiz gibi yayın açıyorum. İstisnasız. Bir tane değil üç tane var. Oo, başkaları da mı var? Abi üç hafta önce başladığımız hikayeye adamlar iki hafta önce başladılar ya. Görüyor musunuz moderatörlerim? Saat sekizde ben ödev yapıyorum. Ah be Ecrin. E o zaman niye şimdi ödev yap- yapmıyorsun kız? Bak konuşamadım da saat sekiz buçuk. Abi bir saniye geliyorum. İstediğin saat gelebilirsin. Sıkıntı yok. Moderatörlük verdik diye sürekli burada olmanıza gerek yok. Bana dört beş kanal hep denk geliyor. Yapıyorum. Abi ben gitsem olur mu? Olur, niye olmaz? Bugünlük moderatörlüğün tadını çıkar. Maç vardı. Tabii görüşürüz. Olur Rüzgar. Olur olur. Neden olmasın?
Anlat bakalım Ecrin. Ben ölüyüm mü? G T oldum. Ben ölüyüm mü? G T oldum. Geldim. Kız Maizde Mai Maide Züm, Zümral Kunduz. Abi bu nasıl bir isim ya? Maide Zümral Kunduz. Birleşik yazılınca okunmuyor. Bay kusura bakma abi. Yo, görüşürüz. Hoş geldin Enes. Ben ölüyüm mü? G T oldum. Ne demek abi? Ben ölüyüm mü? G T oldum. O hangi dil? Nece yani bu? E şimdi ben okulda bir çocuğu seviyorum ama bu çocuk yakışıklı. Bana lakap falan takıp ben de takıyorum. Benle uğraşıyor. Sence beni seviyorum. Ha. Erkek erkek mi bu? Bu kişi erkek mi? Yani kız da olabilir belki. Yakışıklı kız da olabilir. Shinji Ejin. Bu çocuk yakışıklıysa, popülerse, çevresinde çok kız varsa ve o kızlardan birinde sen olmasını istiyorsa sana yazar. Senden hoşlanır mı? Bilemem. Ecrin kaç yaşında? Harbi Ecrin sen kaç yaşındaydın ya? sekiz yaşında mıydın? Ben moderatör olayım mı diye dedim. Tamam hadi sen de moderatör yapalım. Sen de moderatör ol. Bunun sınırı yok galiba değil mi? İstediğim kişiyi moderatör yapabiliyorum. on dört, on iki, on dört yaşındaymış. Şimdi on dört yaşında bir erkek çocuğu seni seviyorsa ne yapar? Şimdi ilkokulda olsa sana lakap takar seninle falan filan deriz de şimdi on dört yaşında yani senden ilgi beklediğini anlayabiliyoruz. Şimdi yalan yok. Çocuk istiyor ki senden ilgi göreyim. Önemli olan şey senin ona nasıl ilgi gösterdin. Tamam canım, o erkek, anladık onu. Sen ona ilgi gösteriyor musun? Mevzu orada.
Asıl soru o. Ee, şey evet diyor. O zaman ya hal ve hareketlerine bak. Diğer kızlarla nasıl konuşuyor ona bak. Her kıza seninle yaptığı şeyi yapıyor mu ona bak. Senin gibi Instagram ver. Instagram paylaşmıyoruz. Maide Zümral Kunduz. Burada herkes gizli. Valla öyleyse yani iyi biri ise konuşabilirsin bence. Bilemiyorum. Sonuçta git konuş dersen beni dinleyip onu yaparsan bu benim başımı ağrıtır. Yani sana kalmış bir şey. Seviyor kız seni, seviyor demiş biri. Miyagi demiş, seviyor demiş. Vallahi o, o tür şeylerden o kadar uzağım ki. Var mı arasın, aramızda ilişki uzmanı? Hemen Ecrin'in sorusuna cevap versin. Şuraya şey yazalım. Yeni bir soru cevap anketi oluşturalım. Aramızda ilişki uzmanı var mı? Bitti. Soru cevap. Abi benim sevim var da açılamıyorum. Sen erkek misin kız mısın? Önemli olan o. Öncelikli olarak onu bilmemiz lazım. Erkek. Erkek sen açıl. Açılıyorsun hemen. Abi erkek dediğin savaşa göğüs gerecektir. Seviyorsan git açıl. En fazla ne kaybedebilirsin? Hayır der gider. Kedin mi var? Abi kedin mi var derken çünkü ortalığı karıştırıyor. Tamam abim. Aramızda ilişki uzmanı var mı? Ecrin ne demek istedin? Kedin mi var derken? Kadın mı var mı acaba acaba? Öyle mi demek istedin?
Benim kedim yok. Senin kedin var mı? Aramızda kediler var mı? Aman aman. E biz bu kadar moderatör yaptık. Ne yapacağız şimdi? Bu, mo- bu moderatörler ne yapacak şimdi? Herkes moderatör oldu abi. He, abi şimdi bak, kedinin şöyle bir sıkıntısı var. Yani tüysüz kedi yok. O kesin. Evi batırır. Yalan yok. Evin her tarafı tüy olur. Onu temizlemesi bir dert. Onun selam abi. Sinan sen bak, Sinan'ı da yapacaktık moderatör. Seni de standart moderatör yapıyoruz. Bak mesela bak Miyagi'nin British kedisi var. Yo, Sinan'a da söz vermiştik ya. Onu da yaptık abi. Çok oldu değil mi? Şimdi başımız ağrıyacak kesin. Bu kadar <laughs> moderatör. Abi düşünsene, hep bütün izleyicilerimiz moderatör. Ama abi çok saldırgan. Abi çok merak ettim. Anlat bakalım kedinin temizliği, bakımı. Dur şunu şu soruyu değiştiriyoruz. Aramızda kedisi olan var mı diyelim. Aramızda kedisi olan var mı? Evet bakalım anlat Miyagi. Kedi nasılmış? Sinan istemiyorum mu diyorsun? O zaman Sinan'ı moderatörlükten alıyoruz. Sinan moderatör değil artık. Abi her şey yapıyoruz ama çok saldırgan. Tamam yok, temizliği nasıl yapılıyor? Şeyi nasıl yapılıyor? Derin hoş geldin. Kedin varsa bize kediyle alakalı bilgiler verir misin? Var. Evet anlat bakalım. Kedi nasıl temizlenir? Nasıl bakılır? Yemi verilir mi? Verilmez mi? Anlat bakalım Derin. Bize derin bilgilerinle aydınlat. Evet arkadaşlar, herkes sessiz olsun. Derin'i dinliyoruz. Evet mikrofon sende Derin. Görüşürüz Sinan. Bir kere abi yanıma yattı, bacağı sürtüyor ama yine de saldırıyor. Ya sevseniz biraz yani, benim kuzenimde kedisi var ama o da sevilince hemen yanınıza geliyor. Bize kendi sevdiriyor. Çaktırmadan aşağıda geziyor. Abi ben çıkıyorum. Tamam Ecrin, görüşürüz.
Kumunu on günde her gün temizlemek gerekir. on günde bir her gün mü temizlemek gerekir? Tamam. Peki hangi kedi için geçerli? Diyelim ki mesela Miyagi'nin British kedisi var. Sende hangi kedi var Derin? Derin bakalım cevap verecek mi? Gitti mi acaba? Tamam, sende de British var. Demek ki bu British'leri A yüz bir'de BİM'de satıyorlar galiba. Herkesin bir British kedisi var. Peki British kediler çok tüylü oluyor. Doğru mu? Yok, kedi kanalı değil. Şu an sohbet ediyoruz Sinan. Evet. British kedilerin çok tüyü var. Hmm. Onu taramak lazım tabii. Yıkamak gerekiyor. Yıkarken kediler böyle saldırgan oluyor mu? Yani yıkarken kediyi mesela çok saldırgan oluyor mu? Ben en çok korktuğum şeylerden biri böyle tırmık atması elime. Yani ben acayip korkuyorum. Köyde bir tane kedim vardı. Yanlışlıkla gece yatarken kalkmışım böyle su içmeye gidiyorum. Kuyruğuna bastım. Abi bana bir tırmık attı. O gün bugündür kediden korkuyorum. Her hafta yıkamalıyız diyor. Aman Allah'ım. Moderatör yapanın sonsuza kadar mı oluyor? Hayır, bu, bu bir günlük moderatörlük. Aa, Miyagi de gidiyor. Hadi görüşürüz Miyagi. Sen de git. Bugün kimin maçı var ya? Herkes gidiyor. Her hafta yıkamamalıyız diyor. Derin ya, yapılacak iş değil bu ya. Evet, başka soru. Hmm, peki. Diyelim ki kedi kumuna yapmadı. Sağa sola yaptı pisliğini. G S Gençler ha, çok da izlenecek bir maç değilmiş. Neyse, soruya devam ediyorum. Diyelim ki kedi kuma yapmadı. Dışarıya sağa sola yaptı. Onu nasıl alıştırırız tekrar kuma? Yapmaz diyor. Yapmaz diyor. Çok kesin konuştun Derin. Emin miyiz yapmayacağına? Tamam, başka soru soralım. Hmm. Diyelim ki ben gece yatıyorum. Kedi geldi bana saldırdı. Bu mümkün mü? Saldırır mı? Evet, kumunu görebilecek bir yere koysanız yapmaz. Tamam.
Tamam, diyelim ki ben yatıyorum. Kedi üstüme atlar mı sence? Hiçbir şey yapmaz. Ha. Hmm. Tamam. Bu bilgiler iyi oldu. Ama yine ben herhalde evde kediyi besleyemem. Çünkü çok fazla tüy var. Tüylere alerjim var. Derinin derin bilgilerinden dolayı tebrik ediyoruz. Derin, moderatör olmak ister misin? Olur tabii abi, siz isterseniz. Tek, tek bir şeyimiz var. Moderatör olman için yaş aralığını öğreniyoruz. Ondan sonra seni moderatör yapıyoruz. Ama bu moderatörlük bir günlük. Yani yarın da moderatörsün, sonraki gün moderatör değilsin. Evet Derincim, yaş aralığını öğrenebilir miyiz? Benim kedim var. Büyük kankiler. Anlamadım. Yaş, yaşını öğrenebilir miyiz Derincim? on yaşından altındakileri moderatör yapmıyoruz. Büyük kankiler. Evet büyük kankiler, sevgili büyük kankiler. Bize kedin... Tamam, seni moderatör yapıyoruz o zaman. Yaşın, aklı yaş, aklı sağlam bir kişisin. Moderatörsün artık sen de. Evet büyük kankiler, bize kedin hakkında ilginç şeyler anlatabilir misin? Kedin yaramaz mı? Kedin saldırgan mı? Kedin bir sokak kedisi mi? Kedin bir e, cins kedi mi? Teşekkürler. Evet, gelen arkadaşlar, kediniz hakkında biraz bilgiler alabilir miyiz? Kediniz tekir mi? British mi? Cins mi? Sokak kedisi. O zaman sokak kedisi hakkında tuvaletini nereye yapıyor? Mina adı. Tuvaletini kuma yapabiliyor mu? Ona öğretene kadar nasıl bir zorluklar çektin? Bize bunu anlatır mısın? Senden bunu dinlemek istiyoruz.
Bembeyaz. Kedimin adı Pamuk Bembeyaz. Pamuk Van kedisi mi acaba? Kuma yapıyor. He, Mina. Hayır. Van kedisi çok güzel değil mi ya? Renkli renkli gözler. Dal yarak dedi bir tane. Dal yarak. Kullanıcıyı gizleyelim. Şakir üç. İşte böyle embesil insanlar geldiği zaman ne yapıyoruz abi? Bu şekilde şutluyoruz. Niye? Bak biz burada kedi hakkında konuşuyoruz. Adam gelmiş küfür ediyor. Aynen bak işte sokak kedisinin kötü yanı da bu. Aquaster. Abi her yere bırakabilirler. Hemen sana saldırabilirler. Ben işte sokak kedisinden çok korkuyorum abi. Alıyorsun eve yatıyorsun bir kalk. Sabah bir bakıyorsun kedi senin suratına yapışmış. Seni tırmalamaya başlıyor. Aman Allah'ım ne kadar korkunç. İnanılmaz bir korkunçluk bence bu. Mesela derinin öyle bir sorunu yok. Niye? Derinin kedisi British abi. Kedi duruyor sabahtan akşama kadar bir yerde duruyor. Aramazsan arama, yar aramazsan arama. Zaten gönlüm yok ki senden başkasında yara. Evet. Yayınımız bu kadar. Bugünlük yayın bu kadar.